Çok sevgili Öğretmence T V gönüldaşlarım, sanatseverlerim, e, müzikseverlerim. E, bugün size çok e, ses e, duyuran, e, çok gündemde olan, yıllarca izlediğimiz, dinlediğimiz Nigar Uluerer adlı sanatçımızı tanıtacağım. on Şubat bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde Bursa'da doğmuş. yirmi altı yıl önce Bodrum'a yerleşmiş. Ünlü sanatçı sanatseverleri Alişimin Kaşları Kara, Ben Gamlı Hazan, Aşkımızın Sonu Yok, Bir İnat Yüzünden, Böyle Aşktan Hayır Gelmez, Fincanı Taştan Oyarlar, Afet, A Fadimem ve Acı Feryat adlı sanat müziği eserleri ile kendisine hayran bırakmıştır. Sinemada da e, filmlerde yer almış. Gümüş Gerdanlık, Taş Plaktan Bugüne, Cilali, Cilali İbo Yıldızlar Arasında, Üç Garipler isimli filmlerde oynamıştır. Bodrum Hayvan Hakları Derneği Yönetim Kurulu üyesi olan, yaşamını sokak hayvanlarına adayan, villasındaki on beş kedi ve on köpek ile yaşayan Uluerer, geçen on Mart iki bin on iki günü saz heyeti ile şarkı söyledi. Çeyrek asır sonra bir kez daha sanatını icra eden Uluerer, dinleyicileri mest etti. iki bin dokuz yılında beyin kanaması geçiren Uluerer, bir süre özel bir hastanede tedavi gördü ve taburcu edildi. Muğla'nın Bodrum ilçesinde yaşayan Türk sanat müziğinin efsane sanatçılarından Nigar Uluerer, seksen yedi yaşında on Şubat iki bin on iki günü solunum yetmezliği şikayetiyle hastaneye kaldırıldı. Sanatının haya-, sanatçının hayati tehlikesinin olduğu söylendi. Ee, ve iki Nisan iki bin on üç günü öğle saatlerinde villasında aniden fenalaştı. Hayatını kaybetti. Evet, ruhu şa-, şad olsun, ruhu şad olsun. Ee, şarkılarını zaten, e, Zeki Müren'in de çok yakın dostuydu. E, resimlerden de göreceksiniz. İyi izlemeler diliyorum.